Ben Filiz Özçelik, usta öğreticiyim. Şahin Bey'in bize verdiği imkanlar sayesinde 5 yıl eğitim aldım. Eğitimin sonunda usta öğretici oldum. Aynı zamanda bu gördüğünüz işletmeyi kurduk. 9 eğitmen arkadaşımızla birlikte. Ninemin Sandığı Kadın Kooperatifi. Bu süreçte bize Şahinbey'in Belediyesi'nin şöyle bir çok iyi bir faydası oldu. Hem malzeme desteği sağladılar bize, imkan olup malzeme alamayan hanımlarımız için yapıp üretip satabildiler. Hem de çocuklarının yüzünden gelemeyen hanımlarımız belediyemizin bize sunduğu imkanlarla çocukları alt katta eğitim alırken hanımlar üst katta öğrendiler, yaptılar, ürettiler. Ve en güzel yönü şu oldu bizim için. Bu kooperatifi evet biz 7 ve 9 arkadaşla kurduk ama bu arkadaşlarımızın hepsi Şahin Bey'in verdiği belediyenin imkanlarıyla usta öğretici oldular. Şu an hepsi eğitmenler, görev alanlar da var, henüz daha almamış olanlar da var. Ama bu yolda devam ediyorlar. Bu konuda çok mutluyum. Daha fazlasını istiyorum. Daha çok artmalarını istiyorum ev hanımlarımızın istihdamı için. 20-25 kadar da tedarikçimiz var. Onlara da evlerinden çıkamadıkları için buradan biz malzemeyi veriyoruz. Onlar bize üretip ve gönderiyorlar. Biz hemen onların adına hem kendimiz adına satışlarımızı yapıyoruz. Bundan sonraki hedefimiz tabii ki işletmemizi büyütmek. Her şeyden önce ortaklarımızı çoğaltmak, tedarikçilerimizi çoğaltmak, kadınlarımıza daha çok istihdam sağlamak. Burada biz aynı zamanda kurslar da veriyoruz. Ücretli veya ücretsiz kurslar da temin ediyoruz arkadaşlarımız için. İmkanı olmayanlar ücretsiz geliyor. Kurslarımıza kayıtlarını yapıyoruz. O şekilde de destek olmaya çalışıyoruz. Hedefim işletmemizi büyütmek, makinelerimizi arttırmak.
Şahinbey Belediyesi'nin kurduğu tesislerde eğitim alarak öğrendik. Usta öğreticiyim şu anda. Aynı zamanda biçim nakış yapıyoruz. Yani kıyafet hazırlıyorum. Mesela ninemin sandığından veya annemin bize yaptığı çeyizlerden, masa örtülerinden, önceden mesela mutfak masa örtüleri yapardık dantellerden. Onlardan çok güzel bir kıyafet tasarladık. Bu kıyafeti yarışmaya gönderdik Ankara'da. Ankara'da kıyafetimiz derece aldı. Çok memnun olduk. Daha güzel işler yapmak istiyoruz tabii ki. Ev hanımlarına da tavsiyem şudur. Evde oturmasınlar boş boş. Yani bir şeyler üretsinler, yapsınlar. Eşlerine, çocuklarına, evlerine katkıda bulunsunlar. Bütün evde oturan ev hanımlarına tavsiye ediyorum. Onlar da ellerini taşın altına koysunlar, bir şeyler üretsinler yani. Boş boş oturmasınlar. Diğer ev hanımlarına güzel örnek oluruz. Daha iyi yerlere gelmeyi amaçlıyoruz. Umarım geliriz Şahinbey Belediyesi'ne. Çok çok teşekkür ediyoruz bize destekler için.
Ben ev hanımıydım. Sonra ev hanımımı hobi halinde getirerekten bir kafa dağıtma açısından Filiz hocamın yanına gittim. Orada baktım ortam çok güzel. Ortam güzel olunca da dedim ben niye yapmayayım, niçin evde oturayım? Hem ev hanımlığımı yapıp ilerletip hem çocuklarıma bakıp ekstradan da bu işlerimi yapabilirim dedim. Ve şu anda elimizin altında yani 20-25 kişi bir elemanımız var. Dışarıdan gelen ürünleri ev hanımlarımıza da iletiyoruz biz. İşte niçin evde oturduğunuz yerde para kazanmıyorsunuz, niçin siz de mutfak masraflarınızı çıkarmıyorsunuz diyerekten bu şekilde devam ettiriyoruz.
Bunu buradan yapacaksın canım benim.
Hı hı. Katlama.
Bu şekilde devam edecek.
Tamam.
Tasarlamalarınızda kullanıyorsunuz.
Tamam ablam. Biraz şuradan bir tık beriden gelirseniz daha güzel olur sanki.
Tamam. Hocam ne kadar daralacak?
3 santim alsanız yeter sevgili hocam.
Tamam hocam.
Eline sağlık.
Şöyle birkaç santim daha öreyim diyorum.
Evet. Çok güzel olmuş Ayşen'cim. Ellerine sağlık.
Sonra da buraya da böyle kapatır.
Aynen. Aynen. Ellerine sağlık. Muhteşem olmuş. Harikasın. Çok güzel olmuş. Evet Sibel'cim nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor hocam.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Harikasın. Kaçıncı bu? Hangi siparişimiz?
Üçüncü hocam.
Ellerime sağlık. Çok mu daha işimiz? Son
Birleştirmesi kaldı.
Hayır canım.
3 gün mü?
Ay, yok yok.
2 günde bitirmiştir.
Yok canım.
Sevgi hocam yapar. Çabuk yapar.
Bir etek, koca etek, hayır.
<laughs>
Sen harika. Yapalım hocam.
Güzel olur. Hı hı.
Tek sipariş mi? Yeni